Yarın geleceğim ya da teşekkür ederim. Çok mersi.
Önceki akşam Ayvalık'ta sahne aldığı eğlence merkezinin kulisinde özel açıklamalarda bulunan Hamiyet, geçtiğimiz Haziran ayında Balıkesir'in Şirin ilçelerinden Altınoluk'a yerleştiğini belirterek, bundan sonra bu bölgede yaşayacağım. Ömrüm vefa ettiği sürece de Ayvalık'ta haftanın 5 günü sahne alacağım ve hiçbir yere gitmeyeceğim dedi. Altınoluk'ta annesi, yengesi ve çocuklarıyla birlikte mazbut bir hayat sürdürdüğünü kaydeden Hamiyet, haftanın 5 günü Ayvalık'ta, 2 günü de Altınoluk'ta sahne alıyorum. Arada İstanbul'a giderek televizyon programlarına çıkıyorum. Bir yandan da Ocak ayında çıkardığım 5 nostaljik eserden oluşan ve fırsat bulup da promosyon çalışmasını yapamadığım albümümün eksik kalan çalışmalarını yürütüyorum. Bomba gibi bir albüm oldu. Çok mutluyum şeklinde konuştu.
Özel hayatını özel yaşamaya çalışıyor. Çocuklarıyla, Altınoluk'ta annesi, yengesi hep beraber yaşıyor. Ve işlerini de burada sürdürüyor. Haftanın 5 günü buradayım. Haftanın 2 günü de başka bir yerde çalışıyorum. Yine yakın bir yerde. Böyle devam ediyor. Arada İstanbul'a gidiyorum. Televizyon programlarına çıkıyorum. Geçen sene, bir sene olacak inşallah bu Ocak'ta. Yeni bir albümüm çıktı. Şubat ayında bir takım sıkıntılar yaşadım ben. Eşimden ayrıldım. Altınoluk'a geldim işte falan. Ondan sonra Temmuz 19'da boşandım. Yeterince promosyon yapamadım. Çok büyük hata yaptığımı düşünüyorum bugüne kadar İstanbul'da yaşamakla. Çünkü Haziran ayından beri burada yaşıyorum Altınoluk'ta ve her şey çok yolunda gidiyor. Televizyon programlarımı alıyorum, bir timing belirliyorum ve gidiyorum İstanbul'a. Yapıyorum ve dönüyorum. Böyle yaşamak çok daha güzel diye düşünüyorum.
Maya takvimine göre 21 Aralık'ta dünyanın sonunun geleceğine olan inanç nedeniyle İzmir'e bağlı Şirince'nin kıyametten etkilenmeyeceğine ilişkin iddiaları komik bulduğunu kaydeden ünlü sanatçı Hamiyet, Hollywood'un starlarından Tom Cruise bile Şirince'ye gelmek istiyormuş. Bizler Maya takvimine göre değil, Allah'ın takdirine göre yaşıyoruz. Kıyamet kopsa bile bundan sadece Ayvalık etkilenmeyecek. Bu yüzden de genel kanının aksine 21 Aralık'ta herkesi Ayvalık'a bekliyorum dedi.
Maya takvimine göre değil, Allah'ın takdirine göre yaşıyoruz. Ama ben söz veriyorum, Ayvalık'a gelin. Ayvalık'ta hiçbir şey olmayacak.
21 Aralık'ta.
Hamiyet sözü. 21 Aralık'ta Ayvalık'ta bekliyorum herkesi.